Solid Edge ST8'de dışarıdan gelen CAD dosyaları için yeni ve güçlü bir özellik unsuru tanıma aracı eklenmiştir. Bu örneğimizde buradaki robotun şuradaki tutma araçlarına ait revizyonları görmeye çalışacağız. Sağ klik yaptığım zaman bu parçanın alt montajının ürün ağacında nerede olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Bunu sağ tuşla open diyorum. Yine istediğimiz konfigürasyonu rahatlıkla kullanabiliriz. Bu parçayı fiziksel olarak hareket ettirmek için rotate komutunu kullanıyorum ve burada hareketin nasıl davrandığını görüyoruz. Parçaya yaklaştığımda 12 dişliden oluşan bir kol olduğunu görüyorum. Amacım buradaki kolu yeni bir tasarımla değiştirmek. Bir step dosyası açıyorum. Katı model ortamında aç dedim ve gördüğünüz gibi ürün ağacı boş bir şekilde ve bu parça farklı bir CAD dosyası olarak çizilmiş, step olarak kaydedilip Solid Edge ortamında açılmış şekilde karşımıza geliyor. Bu parçanın üzerindeki dişlileri çoğaltmak için Recognize Pattern komutunu kullanacağız. Örneğin şu yüzeydeki çoğaltılmasını istediğim yüzeyleri, ki bunlar diş yüzeyidir, seçip sağ tuş yaptığım anda program otomatik olarak bu dişlerin tamamını yakalıyor ve pattern olarak, yani çoğaltma unsuru olarak tanımlıyor. Eğer ben herhangi bir anda bu çoğaltma unsuruna gelip 12 dişli olacak diye enterladığımda hemen çoğaltmayı yenilemiş oluyoruz. Ürün ağacında bu çoğaltmanın daha önceden yer almadığını görüyorsunuz. Benzer şekilde düz kanalların üzerindeki yüzeyleri de rahatlıkla sağ tuşla çoğaltma unsuru olarak tanıtıldığını görüyoruz. Onay verdiğimde ürün ağacına yeni bir çoğaltma unsuru olarak atandı. Ben bu çoğaltma sayısını 10 olarak arttırmak istiyorum. Enter'ladığımda Solid Edge ST8 otomatik olarak bu çoğaltmaları tanıyıp istediğim sayıda revizyon yapmama olanak veriyor. Dosyayı kaydediyorum.
Ve bir önceki montajdaki parçayla değiştiriyorum. Replace part, onay verdim. Left parçayla değiştireceğim. Yeni bir tutma kolu ayarlamış oldum. Benzer şekilde sağdaki parçayı da değiştirelim. Sağdaki parçayı da sağdaki tutma koluyla değiştirdiğimde artık tasarımım yeni bir hal almış oluyor. Ana montaja geri döndüğümde buradaki unsurun da değiştiğini görüyoruz. Ben sadece ana montajdaki görüntüleri rahatlıkla alabiliyorum konfigürasyon kullanarak. Solid Edge ST8'de getirilen yeni bir özellik de buradaki parçanın gölgelerinin otomatik olarak döndürüldüğünde parça yeniden düzeltilmesi. Bu sayede çok güzel görsel sunumlar için güzel resimler Solid Edge ortamındayken alınabilir. Tabi sadece bu yenilikler burada bitmiyor. Alanın en başarılı CAD render motoru olan KeyShot programı Solid Edge'de entegre olarak gelmekte. İstediğimiz çözünürlükte istediğimiz ayarlamaları yaparak bu renderları düzenleyebilmekteyiz Solid Edge'i kullanarak. Sunumlar için daha kaliteli çözümler üretebilmek adına KeyShot Render programını kullanabilirsiniz. KeyShot programına Solid Edge ST8'deki malzemeler artık daha doğru, daha düzgün görünümde adapte ediliyor. Şöyle zoom yaptığımızda daha net görebilirsiniz. Benzer şekilde parçaları istediğiniz diğer yeni parçalarla da değiştirebilirsiniz. Örneğin buradaki plastik parçaları şöyle diğer parçalarla değiştiriyorum. Ben değişiklik yaptıkça KeyShot otomatik olarak update ediyor yaptığım değişiklikleri.
Solid Edge'de istediğimiz parçaları tasarlayıp seçebildiğimiz gibi Keyshot'ta da aynı parçaları seçtiğimiz anda ürün ağacında otomatik olarak o parçayı gösterir ve gizleme, yaklaştırma gibi işlemleri rahatlıkla yapabiliriz. Parçanın üzerindeki bu parçalara başka malzemeler atamak istiyorum. Örneğin brass parçasını seçip bıraktığımda iki parçayı da brass olarak ayarlıyor. İki parçayı da veya benzer şekilde boyanmış malzemeleri de getirebiliriz. Örneğin burada paint mat bir boyanmış malzeme atamak istiyorsak parçaları bu şekilde atamamız yeterli. Benzer şekilde daha parlak malzemede seçmemiz mümkün. Keyshot sadece parçaların üzerine renkleri eklememizi sağlamaz. Aynı zamanda arka planlara ve çevrelere de, stüdyolara da bazı eklemeler, çıkartmalar yapabilmemizi sağlar. Örneğin buradaki arka planlara atadığımızda parçanın üzerine bu arka planlara ait yansımaları kullanabiliriz. Bunları istediğimiz an değiştirebiliyoruz. Örneğin buradaki arka plana atadığımda anında daha güzel bir arka plan görüntüsü alabiliyoruz. Bu ayarlamaları buradan yapabildiğimiz gibi rakamlara tek müdahale ederek de rahatlıkla yapabiliriz.
Ayarlamaları bitirdikten sonra render ikonuna tıklayarak rahatlıkla render alabiliriz ve sunumlarımızda bu parçaları rahatlıkla kullanabiliriz. Tekrar unsurun en son halini görmek için ana montajımızı açıp kontrollerimizi yapabiliriz.